Herkese merhabalar sevgili dostlar. on bir Ekim Salı günü Diyarbakır yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Adana tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Dileyenler e, onu da izleyebilirler. Adana'da da gerçekten çok güzel bir program var. Hem banko tekler hem alternatif tekler mevcut şu anda. E, sürpriz önerilerimiz de var yine. Onun da videosu hazır. Dileyenler izleyebilirler. Arkadaşlar abone olmayı unutmayalım. Videoyu beğenelim. E, dileyenler aylık üyelikle katıl üyesi olabilir bize veyahut da bir defaya mahsus teşekkürler butonundan bize e, destek verebilirsiniz diyorum. Başlıyorum hemen tahminlere. Diyarbakır'da sekiz koşu bir altılı var. Dörtlü ganyanla başlayacağız. altıya çeyrek kala Maiden dişi iki yaşlı İngilizler bin iki yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar bu koşuda on üç gün evvel üçüncülük elde etmiş bir yirmi otuz yedilik bir derece görmüş bir safkandan başlayacağız. Rojamin sekiz numaralı safkan. Bu arada Diyarbakır pisti olduğu için burada başka pistte elde edilen dereceleri birazcık daha geri planda tutuyoruz. Biliyorsunuz ki bu doğu illerindeki pistlerde Diyarbakır, Elazığ ve Şanlıurfa'da birazcık daha farklı bir kum olduğundan ötürü, yani mesela burada Şenan Girl örneğin dokuz numaralı safkanda ilgili bunu söyleyeceğim. bir on sekizlik bir derecesi mevcut mesela burada bakın. Kartepe, Kocaeli. Kocaeli ile buranın kumu kesinlikle bir değil. O yüzden bizim için buradaki elde edilen dereceler daha önemli. sekiz numara Rojemin buradaki benim favorimdir arkadaşlar. Tek önerimdir. Zaten birinci dörtlü ganyan olduğu için tek veriyorum. E, dörtlü ganyan olmasaydı bir numara Deep Woman e, altılı ganyanda denenebilir diye belirtecektim ama bence dörtlü de ufak bir oyun oynayacaksanız eğer sekiz numaralı safkan tek bırakılabilir bu koşuda. İkinci koşu arkadaşlar dörtlünün ikinci ayağı, yedili plasenin ilk ayağı, birinci üçlü ganyan da burada başlıyor. sekiz safkan şart beş, üç yukarı İngilizler, iki bin mesafe kum pist yarışı. Ferit Yardımcı ile birlikte Annus Miriabius yedili plasede tek geçebilirsiniz. Dörtlü ganyanda burayı tek geçmenizi önermiyorum arkadaşlar. Çünkü daha başka isimler de var yazılabileceğini düşündüğüm. Şart beş bir yarış olmasıyla beraber gelire göre kilolandırma yapıldığı için burada bir numara Magnum Opus bu sene en çok para kazanmış olan isim olduğunu net bir şekilde anlayabiliyoruz ee, arkadaşlar. Şimdi bu safkan baktığımızda e, son yarışlarda birazcık formsuz olmasıyla beraber bu koşuda ne yapacağını yüzde yüz kestiremediğimiz bir isim olduğu için ben önermiyorum açıkçası. Ama ona kıyaslayınca iki numaralı safkan Aslan Adam birazcık daha avantajlı gözüküyor. üç yarışta bir galibiyet, iki üçüncülük çıkarmış. iki numara Aslan Adam denenebilir. Bir de altı numara Takip Et Beni yine iyi bir performansa sahip. Bu pistte iki sıfır dokuzluk bir derecesi de mevcut. Ee, yani yedi numara öncelikli, daha sonra iki ve altı değerlendirmeye alınabilir. Birinci dörtlü ganyan için söylüyorum bunu ama ee, Şeyde yedili plasede yedi numara tek olarak bırakırız burada diyorum. Geçelim üçüncü koşuya. on beş handikap üç yaşlı Araplar bin iki yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar burada Ekürüler, Göbekli Tepe Ağası ve Berkay Fırtınası. Bu ekürüyü bir kere bir yazacağız ee, kesinlikle. Onu belirteyim. Özellikle Göbekli Tepe Ağası'nın performansı gayet iyi. beş yarış iki galibiyete sahip safkan. Bu mesafede iyi olan bir isimle devam ediyoruz. Ertuğran iki numara bir yirmi yedi seksen dördü var bu pistte elde edilmiş. Yine bu pistte bir yirmi yedi yetmiş beş elde eden Tilgensu altı numarayla devam edeceğiz. iki, üç, altı buradaki küçük kupon önerimizdir. Daha fazla genişletmenizi önermiyorum bu koşuda. E, çünkü diğer isimler çok fazla kendilerini ispat edememiş isimler. Hani denenebilir mi? Elbette ki denenebilir. Ama bir numara Kanatlı Tay belki e, potansiyel var. Hani onu söyleyebilirim. Kanatlı Tay'ı yazabiliriz. Onun haricinde e, çok da fazla genişletmeye gerek olduğunu düşünmüyorum. bir, iki, üç, e, altı şeklinde düşünebiliriz burayı. Dördüncü koşu şart üç dişi dört yukarı Araplar bin yedi yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar dokuz gün evvel ikinci olan bir safkan ee, Saçan Hatun büyük sürpriz oldu ikinciliği. Yani iki tane beşincilikte aslında bir sinyal vermişti ama yine de ben bu koşuda da galibiyet şansı olduğunu düşünüyorum bu sebepten ötürü. beş numara Nesli Nur bir hafta evvel ikinci olan bir safkan yazılması gerektiğine inanıyorum. Özlatika bu pistte bu mesafede iyi bir isim. Bir numaralı safkan yazalım. Ee, yine benzeri durumda Air Girl dokuz numara Umut Demir Laprantisi ile start alıyor. Ee, iki sıfır yedilik bir derecesi daha var, var o safkanın. Onu da yazabiliriz buraya. Burayı da bu şekilde geçeriz diye düşünüyorum. Geldik beşinci koşu Çınar Kaymakamlığı koşusu arkadaşlar. Burada e, kısa vadeli üç yaşlı İngilizleri bin iki yüz mesafe kum pistte izleyeceğiz. Arkadaşlar burada ekürler de var. Emin Amca Gök Yıldız ekürü start alıyor. Biri dokuz gün evvel ikinci oldu. Biri beşinci oldu. Ee, diğer safkanlara baktığımızda beş numara Romance Blue'nun iyi performansları olduğunu görüyoruz. Çapraz'ın yine keza öyle ama ben bir numara Asabi'yi tek vereceğim burada. Ferit Yardımcı ile birlikte yine kısa vadeli bir yarışta arkadaşlar gelir endeksli oluyor. En yüksek e, kiloda start alan en yüksek gelir elde etmiş oluyor yıl boyunca. Son yarış kötü olmasına karşın ben daha belki performanslarının iyi olduğunu da bildiğimiz için bir de yirmi gün evvel koştuğu yarışı, yani şu anda bayağı iyi dinlenmiş geliyor bu yarışa. Romance Blue da yine yirmi dokuz gün ama hani kalite olarak biraz daha Asabi'yi önde görüyorum ben. Asabi'yi arkadaşlar burada bir numaralı safkanı tek veriyoruz altılı ganyanda. Altıncı koşuya geldik arkadaşlar. Maiden dişi iki yaşlı İngilizler bin iki yüz kum pist yarışı. Ee, yirmi gün evvel ikinci olan bir isim Arya Hanım. Ekürisi Bal Yaren'le birlikte start alıyor. Bu ekürüyü burada yazıyoruz. İsteyenler ekürüyü altılıda alternatif tek olarak da değerlendirebilir. Rakip olarak ben burada dokuz gün evvel dördüncü olmuş bir isim e, Sarışın Prenses ve sekiz numara e, yine on üç gün evvel dördüncü olmuş bir isim Queen of Maria isimli safkanları e, alternatif tek olarak e, şey düzeltiyorum, çok özür dilerim. Bu alternatif tek ekürüler var burada ama isteyenler bunları da ilave yapabilir. Tek geçmeyenler için sekiz ve dokuz numara buradaki ilave seçeneklerimiz olacaktır. Bunu bu şekilde belirtmiş olayım.
yedinci koşuya geldik arkadaşlar. on altı handikap bir yarış. dört yukarı Arap atlarını iki bin mesafe kum pistte seyredeceğiz. Bir hafta evvel dördüncü olan bir isim Hilvandım. Ya bu safkan açıkçası performans olarak burada e, gruba hakimiyetini hissettirebilir. Fakat e, start alan on iki safkan olmasıyla beraber tabii ki zorlayıcı bir e, yarış olacak yine. Baktığımızda bir hafta evvel kazanan bir isim Atik Kıran var. dokuz numara bu safkanı önereceğim sizlere. Bu safkan da son altı yarışta iki galibiyet çıkardı. Bir kez yalnızca tabela dışı kaldı. dokuz numara Atik Kıran'ın performansının burada iyi olacağını tahmin ediyorum. Ferit Yardımcı'nın bindiği Çivici e, geniş kupona gelecek olursak kesinlikle yazılması gerekecek bir isimdir. Orta ölçek bir kuponda da tercih edilmelidir. E, son yarışı kötü olsa da daha evvelki performanslarında da bir inişli bir çıkışlı performansları olduğunu görüyoruz bu safkanın. O yüzden denenmesi gerektiğine inanıyorum. E, benzeri durumda olan bir safkan daha burada Necmi Altın'la birlikte Cinderella sekiz numaralı safkan olduğunu görüyoruz. Bir yukarı gidiyor bir aşağı gidiyor. Performans olarak bir tabela yapmış bir tabela dışı kalmış gibisine. E, bu yarışta ben şanslı olduğunu düşünüyorum. Handikap yarışlarında böyle e, durumlarda atlar gelebiliyorlar açıkçası. Burayı da bu şekilde geçebiliriz. Ama e, bir de Çelik Mavi'ye de değineyim. Çelik Mavi de arkadaşlar çok fazla e, göze çarpmıyor olmasına rağmen ben açıkçası şanslı olduğunu düşünüyorum bu yarışta. Bir hafta evvel kötü performans sergiledi. Bir önceki yarışında dördüncü oldu ama yani e, yine tabela yapacaktır ama galip gelirse burada güzel bir ganyanla gelebilir. Onu da değerlendirmek isteyenler kuponlarında bulundurabilirler diyorum. Geniş kuponda özellikle. sekizinci koşu arkadaşlar. Sonuncu koşu dokuz buçukta koşulacak. Şöyle bir gösterelim bütün atları. on altı safkan start oluyor arkadaşlar bu koşuda. Ekürü de var hatta. on dört handikap, üç yukarı İngilizler. bin yedi yüz mesafe kum pist yarışı. Arkadaşlar burada yüksek kilo olmasına rağmen Necmi Altın'la birlikte Taner Han'la başlayacağız. iki numaralı safkan. on üç gün evvelki galibiyetine istinaden burada bu safkanı öncelik olarak sunuyorum sizlere. yirmi gün evvel kazanan bir isim Feel the Victory yedi numaralı safkanla devam edeceğiz. Bu safkanda yani bu galibiyetten öncesinde hiç iyi bir performansı yoktu. Ama şimdi bir galibiyetin ardından e, bir yükselişe geçebilir. Bu yüzden dikkatli olup yazmakta fayda görüyorum. Novzara altı numaralı safkan tabelalar yapan bir isim. altı yarışta bir kez tabela dışı kalmış yalnızca. Bu yüzden bir elli altı altmış altılık bir derecesi de var. Bu yüzden bu safkanı yazmakta fayda görüyorum. Korayza sürprizlerin atı. Burada sürpriz yapabilir. E, dört numaralı safkan sürpriz olarak değerlendirilmeli. bir numara Hasan Efe ve iki numara Dancing Eder. Özellikle de iki numarada Ferit Yardımcı ile birlikte iyi bir yarış çıkartabilir. bir numara Hasan Efe de on üç gün evvel ikinci olmuştu. Bu iki safkan da yüksek kilo oldukları için geniş kuponda öneriyorum. Geniş kupona bir ilave daha yapacağım. Smyrna Storm dokuz numaralı safkan arkadaşlar. on altı gün evvelki ikinciliğiyle birlikte benim dikkatimi çekti. Bir de sekiz numara Green Prince yine geniş kuponda on üç gün evvel ikinci olan bir safkan, bir elli beş seksen ikilik derecesi de var. E, kalite itibariyle birazcık aşağıda kaldığını düşünüyorum ama yine de bu iki safkanda sekiz ve dokuz numarada geniş kuponda yer bulabilirler diye düşünüyorum arkadaşlar.
E, yani tabii geniş kupon dediğimizde şimdi bunun e, ucu bucağı yok. Hani şimdi ben bu kadar at söylüyorum diye hani böyle bunları yazmamız gerekiyor gibi algılamayın. Onu belirteyim. Zaten küçük bir ölçekte biz burada hani e, kimlerin yazılacağını ona göre bir sırayla veriyoruz. Şimdi ben tekrardan bunları tekrarlamayayım atları. Eğer istiyorsanız videoyu geriye sarıp hemen orada şey yaparsınız. Hani hangi atları sırayla söylediğime göre küçük kuponunuzu oluşturursunuz veya orta ölçeğinizi oluşturursunuz. Ama geniş kuponda on altı at varken böyle bir koşuda haliyle fazla at önermemiz gerekebiliyor. Çünkü öyle oynayanlar da olabiliyor içinizden. Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer bir videomuz yayındadır. Ee, Adana videosu, onu da seyredebilirsiniz. Ee, dileyenler katıl üyesi olabilir veyahut da bir videoya mahsus olarak videonun altında teşekkürler butonu var. Oradan bize destek olabilirsiniz diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum.